Bugünü çok bekledim. Teyzemden dinlediğim düşmanlarımı sonunda göreceğim. Hep hayal ettim. Annemle babamı öldürecek kadar kötülerse o kadar da çirkinlerdir değil mi? Ya da korkunç.
Kolay gele. Kolay gele bacılar. Kolay gele. Kolay gele. Hoş bulduk, hoş bulduk.
Osman kızı Fatma.
Pek iyi olmuş hepsi.
Kolay gele. Hoş gördük.
Yaklaşma. Tedbirli olmalıyız.
Bu korkunç kadını göreceğim.
Şimdi değil.
Maşallah.
Sözümü dinle. Görmemesi gerekiyor bizi. Hadi. Şimdi değil, Poena.
Hoş gördük. Kolay gele. Kızım.
Ana.
Hoş gördük. Kolay gele.
Çok güzelmiş.
Hadi, hadi.
Ay!
Ay.
Ben iyi misin? Ben geldiğini görmedim.
Kusura bakmayın Fatma Hatun, benim hatam. Ama ne diyeceğim şimdi neneme? Son akşamda almıştım ben bunu.
Üzülmeyesin. Dur, dur. Senin adın ne? Ha?
Meryem.
Meryem. Evvelinde tanışmış mıydık?
Yok, yeni göçenlerdeniz. Kusura bakmayın.
Dur. Estağfurullah. Ne kusuru? Haydi. Haydi pekmezini alalım. Ha?
Yok, bunu kabul edemem. Hem benim hatam zaten.
Olmaz öyle. Olmaz öyle. İtiraz kabul etmem. Haydi.
Kolay gele.
Heh. Bak anam da gelir. Bana itiraz etsen de ona itiraz edemez.
Başka vakit artık Fatma Hatun.
Dur, dur. Bekleyesin. Neyse borcum olsun ha.
Kızım gel bakalım.
Şimdi değil Poyna. Çok kalabalık. Şimdi değil. Hadi. Hadi.